Herkese tekrar selamlar. Tamam hadi bakalım yürü. Şimdi biz aile boyu dışarı çıktık. Bu da Ezel'i istiyor devamlı Yamaç'ta. Ee, evet. Çocuklar hava alsın istedik. Şimdi onları parka götürüyoruz. Yamaç da orada. Aslında Yamaç'ın burada bisikleti var ama abisini böyle gördüğü için illa inmek istedi. Artık ikna ettiğimizde bindiririz bisiklete. Biraz yürüyor, biraz bisiklete biniyor, biraz abisinin peşinden ağlıyor. Ezel'in de şöyle bacakları iyice alışsın diye, açılsın diye scooter'ını aldı. Güzel bir hava alalım dedik. Hava mis gibi. Gezelim. Onlar parka binsin. Ben oturayım bir çay kahve içeyim. Ben de biliyorsunuz iki üç gündür nezle grip. <clears throat> Orada görüşürüz. Şöyle Yamaç burada birazcık yürümek istedi. Durduk. Ezel'e bağırıyor bakın. Ezel gel gel diyor. Ezel de şuraya oturdu. Yoruldu scooter'ına. Burası da güzel böyle. Gayet çiçekler falan bakımlı. <laughs> Biraz daha ileride bizim gideceğimiz park da. Çocuklara göre hareket ettiğimiz için onlar yürüyor, yürüyoruz, duruyor, duruyoruz. Aferin oğluma. Kaldır öbür ayağını, kaldır. Bravo. Ye hadi mamanı, ye. Saçlar başlar dağıldı. Ye mamanı.
Hadi ye, ye ham ye.
Aa.
Hadi. Ah. Hadi mama ye, mama ye. Dur öyle değil, böyle.
Ters tuttun, evet.
Dur, dur. Hadi mama ye.
Ha, dur o tutacak düzünü zaten.
Hadi ham yap.
Abin her şeye erken başladı. Bakalım sen nasıl başlayacaksın. Anne mama ham yap. Hadi bakalım. Ya anneciğim. Yamaç. Ezel yok. Ezel oynuyor. Ezel'e bağırıyor yine. Hadi mamiş ham yap. Aferin. Ham. Evet aferin ham. <laughs> Durup durup bir Ezel'i çağırıyor. <laughs> Ay korktum, Ezel burada. Ezel'e bağırıyor.
Kocam nasılsın? İyi misin?
Allah Allah. Sinirim bozuldu ama.
İyi ve yorgun. Herkese başka bir günden selam arkadaşlar. Gezdik, tozduk, tamam yeter, iş <laughs> zamanı. Bu işler bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Ee, Yamacın yazlık kışlıklarını ayırdım ben. Verileceklerini verdim. Şimdi sıra ya Ezel'de. Ezel'in şöyle şortlarını ilk başta ayırıyorum. Kapri şort, kot şortlarını. Sonra penye şortlarını, normal tişört, gömlek, body, askılı hepsini tek tek ayrı seviyorum ben. Ondan sonra şuradaki hurçlara kışlıklarını koyacağım. Ee, kışlıklarını derken bir raf kışlığı var zaten. Onları hiç ellemiyorum, bozmuyorum. Ee, ama sığmıyor çok fazla. O yüzden böyle e, takım kışlıklarını da ayrıyetten koyuyorum, kaldırıyorum. Yani anlayacağınız kısacası Ezel'in yazlık ve kışlıklarını ayırıyorum. Şöyle, şöyle ve şöyle verileceklerini ayırdım. Bunlar sadece dolaba girecekleri. Ayırayım. Ondan sonra bir güzelce dolabı temizleyeyim. Ne oldu aşkım? Şöyle geç anne. Ezel'le Yamacı banyo yaptırdım. Mis gibi yıkandılar benim paşam bugün. Yazlıklarını giyiyor artık değil mi anneciğim? Uzadı ya ablaları abileri kocaman oldu maşallah subhanallah barekallah. Yapma öyle anneciğim, yapma. Saçlarını taramadık böyle darma duman. Taktığımızda uçuyor, ayağı da çok şükür basıyor artık. Ee, ona da bir arkadaş almayı düşünüyoruz kızımıza.
Ama şimdi değil.
Bir, bir hafta daha geçsin de. Benim bu arada Yamaç firari nerelerde kim bilir ne iş çeviriyor. Her neyse ben bunları halledeyim. Yine görüşürüz. Arkadaşlar şu abamın yaptığına bakın, ne yapıyor biliyorsunuz mu? Kafanı mı vurdun? Hii. Ne yapıyor biliyorsunuz mu? Yamaçtan kitaplarını kaçırıyor. Kitap koyacak yer buldu kendine. Ee, şey şurada görüyorsunuzdur. Daha da var herhalde. Onları yukarı kaldırıyor. Çünkü Yamaç onları ne varsa yere indirip üstüne falan çıkıyor. Onun da en kıymetli şeyi kitapları. Yani para mı kitap mı deseniz kitaplar o kadar düşkün kitaplara. Ama çok zayıflamışsın ya. Videoda bile ne kadar zayıf çıkıyorsun şu an. Ana, ben diyet yapıyorum, zayıflayamıyorum. Kız diyet yapmadan on üç kilo verdi kendi kendine. Kaç verdin? on üç müydü?
He,
Geliyor geliyor aba.
Gel gel, ben senden kaçırıyorum eşkıya.
Hele bakın bakın bakın. Bakın ha, sinekliği de buldu. Evimiz biraz dağınık çünkü daha toparlamadık. Kahvaltı falan anca yaptık.
Ezel azıcık yardım etsen ya teyzem.
<laughs> Teyzene kitap getir.
Sence? Kitaplarımı kaçırıyor.
Abam da Ezel'i oyalıyor ki telefon bakmasın, biraz da rahatsız.
Ben de abamda kalıyorum. İki gündür rahatsızlandık Ezel'le ikimiz.
Karşı dolap, o dolap boş.
Allah razı olsun, ben Yamaca bakamadığım için yani kafam zor kakıyor.
Evet aşkım, ne yapayım, yırtılacak ya.
Ay o yüzden burada kalıyorum bir iki gündür. Allah razı olsun, destek oluyor abam da bana. Bak bak. Bak. Bak.
Burada bir kap yirmi dokuz tane olmuş.
Binlerce kitabı var. Çok güzel kitapları var gerçekten. Ben de Yamaç oldu olalı kitap okuyamıyorum.
Aşkım yiyebildiği kadar.
En sevdiğim şey, normalde biz televizyon bakmıyoruz.
Hepsini yırtılma.
Çünkü yani ilgimizi çekmiyor televizyon.
Üç dört üç dört yırtıl.
O yüzden kitap okumak daha iyi geliyor bize. İnsan böyle kitap okurken kendini başka bir yerde gibi hissediyor. Tabii araya giren olmazsa, en heyecanlı yerinde bölünmezse kitap çok keyifli oluyor. O yüzden televizyonda sevmiyoruz yani açıkçası seyretmeyi. Bir tek çocuklara çizgi film açarsak açıyoruz. Onlar da bakmıyor bile gerçekten.
Konuşuyor değil mi?
Şunlara bak şunlara. Yamaç devamlı karıştırma ha peşinde. Ezel'de dediğimiz gibi işte telefon baktırmamak için böyle oyalamaya çalışıyoruz onu da.
Onları şuraya bırak gel. Burak bak. Son kez karıştırmaya geldim.
<coughs> Ay pardon.
Biz senden kaçırıyoruz oğlum bunları.
Yaz günü resmen bir soğuk bir sıcak derken nasıl hasta olduk bilmiyorum. He, düştü bir tane.
Hey! Çabuk kaldır kitabı. Çabuk çabuk çabuk.
<laughs> Ezel de teyzesiyle okuduğu zaman o da hemen bir hikaye kitabı alıp okuyor.
Bir koyalım bakalım alacak mı?
Gerçekten güzel örnek oluyor çocuklara da, biri bir şey okuduğu zaman onlar da okumak istiyor.
Hepsini getirme.
Yamaca bakın, Yamaca hala karıştırıyor şurada. Bir dakika yaklaştırayım.
Son kalanları da zaten ısınır.
Şuna bakın. Bakın. Allah'ım yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim. Ne buldu kim bilir orada. Şöyle yaklaştırdım sizin için. <clears throat>
Boş ya artık. Eğer bir şey yiyor orada.
İşte işleri bitirdim. Yani işleri dedim, çamaşırları bitirdim sadece. Bulaşıkları hallettim. Şöyle arka balkonuma kaçtım. Bir kahve, bir soda aldım. Abdullah maça gitmeden bir, bir on dakika falan keyif yapsam <laughs> yeter diye düşünüyorum. Sonra Yamacı uyutacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.